Zaman gezgini, bir dost meclisinde oturmuş icat ettiği zaman makinesini anlatmaktadır. Ruh bilimci, hekim ve benzeri aydınlardan oluşan dost meclisinde kimse zaman gezginine inanmamaktadır. Zamanda yolculuğun imkansızlığı üzerine konuşmalar yapılmaktadır. Zaman gezgini de icat ettiği makineden şüphe etmektedir ancak onu denemekten de geri durmayacaktır. Zaman gezgini makinenin tadilatını bitirdiği anda onu dener ve sekiz yüz iki bin yedi yüz bir yılına gider. Gittiği yerde Eloi adı verilen, çalışmayan, hayatlarını sadece mutlulukla geçiren, insan formundan uzak, mini boy varlıklar yaşamaktadır. sekiz yüz iki bin yedi yüz bir yılı hayat, gezginin yaşadığı Victoria döneminden oldukça farklıdır. Eloiler toplu olarak yaşamakta, karanlıktan çok korkmakta ve bir çocuk gibi hareket etmektedirler. Dillerini bilmediği için Eloilerle anlaşmakta zorluk çeken zaman gezgini, bu varlıkların ilgisini bir an için çekmiştir ancak bir süre sonra çabuk sıkılan Eloiler yönlerini gezginden başka şeylere yöneltmişlerdir. Eloilerin peşine düşen ve gittiği yılın dünyasını tanımaya çalışan zaman gezgini ortalıklarda keşif yaparken zaman makinesi ortalıktan kaybolur. Bunun çok sonra farkına varan gezgin Eloilere sorular sorsa da dil bariyeri ve Eloilerin çabuk sıkılan yapıları gezginin gereken cevapları bulamamasına sebep olur. Makinesinin bir Sphinx'in tunç kaidesinde olduğunu keşfeden zaman gezgini makineye ulaşmak için Eloilerle iletişim kurması gerektiği kanısına varır ve onların dilini öğrenmeye çalışır. Temel seviyede iletişim kurabildiği Eloilerden makinesi hakkında hiçbir bilgi alamaz. Makinesinden uzakta kalan zaman gezgini yaşadığı yıla dönememektedir. Bu süreyi de bu yeni dünyanın keşfine odaklanarak geçirir. Bu sırada bir gün deniz kenarındayken boğulan bir Eloi'yi kurtarır. Kurtardığı Viney, zaman gezginine bir gönül bağı hisseder ve onun yanından ayrılmaz. sekiz yüz iki bin yedi yüz bir yılında yaşamak zorunda kalan zaman gezgini zamanını Viney ile geçirmektedir. Makinesini kurtarmaya çalıştığı anlardan birinde yeraltında yaşayan korkunç yaratıklar olan Morloklara rastlar. Bu insandan bozma, yamyamsı yaratıklar zaman gezgininin Eloilerin neden karanlıktan bu kadar korktuklarını anlamasını sağlar. Morloklar insansı duygulardan uzakta, sadece yıkım odaklı yaşayan varlıklardır. Yıllar boyu yeraltında sadece hizmet etmek üzerine yaşayan bu varlıklar, bir süre sonra evrim geçirmiş ve gün ışığına çıkamaz olmuşlardır. Zaman makinesinin tutulmasından sorumlu olan Morloklar zaman gezgini ile ilk karşılaşmalarında ona zarar vermek isterler ancak gezgin ateşin Morlokları korkuttuğu keşfetmesiyle kaçmayı başarır. Makinesini Morlokların elinden kurtarmayı kafaya koymuş olan gezgin, kendisini korumasını sağlayacak bir takım eşyalar bulması gerektiğini fark eder ve istediği eşyalara en yakın araçları bulur. Ateş onun kurtuluşundaki en büyük destek olacaktır ancak bu süreçte koca bir ormanı da yakacaktır. Morloklarla olan mücadelesinde Vina'yı da bir bilinmezde kaybeder ancak sonunda binbir zorlukla da olsa makinesine kavuşur. Kendi zamanına dönmeden önce çok daha ileri yıllara giden gezgin, dünyanın yaşamaya devam ettiğini ancak yaşayan canlıların zamanla yok olduklarına şahit olacaktır.
Yaşadığı döneme geri dönmüş olan gezgin bir dost meclisinde bu macerasını anlatır ancak bu elit dostlar yine ona inanmazlar. Öykünün anlatıcısı ise şüphelenmektedir ve zaman gezgininin makineyi kullanışına tanık olan sadece anlatıcı olacaktır. Gezgin tekrar makinesine atlar ve geleceğe gider, anlatıcıya da elinde kanıtlar ile geleceğini söyler ancak aradan üç yıl geçmesine rağmen dönmez. Anlatıcıyı gezginin zamanda yolculuk yaptığına inandıran şeylerden birisi ise Vina'nın gezgine vermiş olduğu çiçeklerdir.